Selam. Çok enteresan bir video çekeceğim şu an. Sosyal denemesi çözmemi istemişsiniz öğrenci gözünden birkaç kişi. Ben de çözeyim dedim ama şu an yanımda çok zor bir deneme yoktu. Bu bilgi sarmalım var. Onu da ben kendi zamanımda çözdüğüm için hani odaklanarak çözüyorum vesaire. İnternetten bir tane deneme bulayım dedim. Ve burada 3D yayınlarının denemesinin PDF'ine rastladım. Bu çok iyi bir şey oldu. Şimdi buradan rastgele bir denemenin çözümünü yapacağım. Sizlerle birlikte öğrenci gözünden. Cevapları hiçbir şekilde bilmiyorum. Hatta rastgele bir sayfa seçeyim buradan. Neyi seçeyim mesela? Bu şimdi zorluklara göre değişiyor galiba. Yeşil, kırmızı falan filan. Bu neymiş abi? Ha. Yani yeşil, kırmızı falan diye, mavi falan diye gidiyor. Kırmızıyı seçelim. Kırmızı şu başlangıcı galiba bir tanesi. 13. deneme. Şimdi 13. denemeyi çözelim abi. Tamam. Bunu çözeceğiz şimdi. 13. denemenin çözümüne hemen geçiyorum. Arkadaşlar ayarladım şu an. Ekran görüntüsünü falan aldım. Bir şekilde durumu hallettim. Şimdi sorular karşımda normal deftermiş gibi hayal ederseniz sıkıntı olmaz yani. Evet. Şimdi zamanlayıcımız da bu şekilde. Bunu da ekranın sürekli bir noktasında dursun bu böyle. Nasıl dursun? Dur. Tabletin üstüne dursa sıkıntı olur mu? Yok, olmuyor. Tamam. Bu zamanlayıcı sürekli burada dursun. Ben de çözümlerimi yapayım. Şimdi sizlerin karşısında 5 tarih öğrencisi olarak hedefi Boğaziçi Psikoloji'den 5 tarih öğrencisi olarak bir deneme çözeceğim. Biliyorum şu an şartlar çok hoş, yani çok hoş durmuyor ama bakalım kaç net yapacağız, kaç dakikada hemen başlattım. Evet, hemen başlıyorum. Umarım gözüküyordur. Şimdi bakalım antik çağlarla ilgili olarak bir bilgiler göreceğiz. İnsan tanrıların, bu arada burada altı çizmek kötü oldu ya. İsteklerini anlamak için bulutların hareketi, şimşeklerin çakması, hayvansal özellikle kuşların davranışlarını gözlemler. Her kuşun anlamı ayrıydı. Romalılar Augur denilen rahipler toplumu kehanetler için görevlendirmiştir. Şimdi ne diyor burada? Politeist inancın ne demek olduğunu bilmiyorum şu an. Hemen bunu geçtim. Astronomiyle bir alakası yok burada. Gök cisimleri falan yok burada. Normal hayvanlardan falan bahsediyor. Doğa olaylarının dinle ilişkili olduğu çok doğru. Çünkü burada her şimşek çakmasını falan filan kuşların davranışını işte tanrıların istekleri olarak yapıyormuş. 3 var 2 yok diyeceğim çünkü 1'i bilmiyorum şu an için. 3 varsa bunu eledim. 3 var 2 yok eledim. 3 var 2 yok bu olabilir. 3 var 2 yok 3 var. Şimdi 4'e bakacağız. Ruhban sınıfı. Ruhban sınıfı neydi? Kehanetler yapan rahipler diyor. Siyasi gücünün bulunduğu siyasetten ilgili bir şey söylemiyor ya. Burada yani yalnız 3 diyebilirdim ama 1'i bilmiyorum. O yüzden 1 ve 3 demek zorundayım. Başka seçenek kalmadı. Bu politeist inancın ne olduğunu bilmiyorum. Dürüst bir şekilde yani bilmediğim konularda da ne yaptığımı burada görmüş oldunuz. Şimdi ilk Türk İslam devletleri ile ilgili olarak hangisine ulaşılabilir diyor. İlk Türk İslam devletlerinin şer'i hukuk kurallarına herhangi bir değişiklik yapılamazdı diyor. Şer'i bu arada dini, zaten son zamanlarda gündem olmuş biliyorsunuz. Son zamanlarda dediğim de bir yıl falan oldu. Din konularında dini hukuk falan yani burada. Çok iyi bir yöntem değil bana kalırsa kişisel olarak.
Öyle bir şey bu arada. Ya Allah kahretsin. Bak işte bunun olacağını biliyordum. Evet. Herhangi bir değişiklik yapılamaz da örf hukuk şartlarına göre ise dönemin şartlarına göre değişir diyor. Teokratik evet, şimdi teokrasi de din demek. Bu doğru. Hukuk birliğinin sağlanamadığı diyor. Hukuk birliğinin sağlanamadığı burada doğru. Çünkü örfi hukukla şer'i hukukla örf hukuk arasında herhangi bir konuda çelişki olursa falan filan diyor. Burada ikisi arasında bir birlik yok. Yargı bağımsızlığına önem verildiği yok. Zaten yargı bağımsızlığı dediğimiz şey işte evrensel yargı şeyleri, kuralları vesaire vesaire, yani gelişmiş toplumlarda olur. Hangileriyle ilişkilendirebilir diyor. Gemi yapımı konusunda Osmanlı hakimiyet kurmuştu. Bu dönem için bu kadırgalar falan değil mi? Yani Türklerin kadırgaları hem çok iyi yapılmamıştır hem de İspanyolların Venediklerin diğer Hristiyan düşmanları hızlı yüzen savaşıma uygun kadırgaları gibi de inşa edilmemiştir. Burada kadırga kalyon olayı var. Duymuşsunuzdur, kalyonlar büyük olanlar, kadırgalar küçük olanlar. Osmanlı döneminde denizcilik AYT tarih konusu. Okyanuslara mutlak hakimiyet kuramayışına sebep olmuştur. Çünkü kötü şeylerimiz var 16. yüzyılda. Burada Portekizler falan çok iyi. Gemi yapımı konusunda iyi değiliz. O yüzden buna sebep olmuş olabilir. İstenen başarının kazanılamayışı. Şimdi Navarin'de Osmanlı donanmasının yakılmasını bununla bir alakası yok. Navarin'de savaş oldu. Donanmamız yakıldı. Hatta burada Navarin, Çeşme, bir de bir yer daha vardı. Sinop muydu neydi? Orada donanmanın üzerinde en büyük yangın da Çeşme'de oluyordu bu arada. Yani 1 var 3 yok diyeceğiz. 1 var 3 yok. 1 var 3 yok. Yani ya 1 2 ya da yalnız 1 olacak. Hint seferlerinin istenen başarı kazanamaması. Bu yüksek ihtimal doğru ya. Doğru gibi hissettim. Çünkü başarı yakalanamamış, sebebi de bu. Yani Hintlerin seferle alakalı çok bilgim yok ama yorumlayarak bunu ilişkilendirdim. Şimdi burada aşağıdaki gelişmeler hangisinde yaşanmış olabilir diyor. Afyonkarahisar hatlarının çözülmemesi sonunda ele geçen birkaç Yunan gecenin savaşlar getirmiş. Bunlardan birisi Boğazlar'da Selanik'ten gelmişti. 150 binbaşı mısınız? Hayır. Albay mı? Mustafa Kemal'e soru soruyor Yunanlı be tutsak. Hayır. Albay mı? Erkor Türk orduları başkomutanıyım. Savaş bu kadar yekârda olsa bir şey. Şimdi Yunanlarla savaş yapıyoruz burada. Çanakkale değil. Çanakkale İngilizler. Birinci İnönü'nde sanırım Atatürk başkomutan değildi. Kütahya Eskişehir'de zaten burada savunma. Ya burada aslında şey sanki ya. Taarruz mu yapıyoruz biz? Çünkü tutsak falan diyor. Yani bu yüksek ihtimal büyük taarruz. Emin değilim ama büyük taarruzu işaretledim, hemen geçti. Büyük taarruz hakkında da inanılmaz bir bilgim yok. Bu sene öğreneceğim AYT tarihte. Bu arada eşit ağırlıkçıyım, yüksek ihtimal söylemişimdir. Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Şimdi Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nden bahsedeyim bu arada. Bunu da biliyorum ama neyse, bilmeyen biri gibi yapacağım ya. Çünkü bunu bilmeyen insanlar olabilir. Lozan Montreux taşlanmıştır falan. Bunu okudum varsayın. Montreux'de Boğazlar'da Türk egemenliği sağlanılıyor. Misak-ı milli sınırlarına tam olarak ulaşılmamasıyla alakalı bir durum yok. Burada Boğazlarla ilgili. Yani Lozan'da olan Boğazlar sıkıntısına Montreux'de şey yapıyoruz. Çözüyoruz. Ne diyor? Onunla çözümlenmiş Boğazlar vardı. İşte o Montreux'de çözümlendi. Montreux'de Boğazlar sıkıntı olmadı. Konuların Türkiye lehine çözümlenmiştir. Tamamı değil yani. Bunun hakkında bir şey diyemeyiz. Bu yalnız iki olacak.
Şimdi bu soru enteresan bir soruya benziyor. Bölgeler var dünya haritası üzerinde. Evet. K, N ve onun iz düşümleri aynı. Şimdi iz düşümü aynı olması için burada 20, 20. Bunun alan 400 falan gibi düşün. 20, 20 ya bunların hepsinin aynı yüksek ihtimal ya. Evet. Şunları üstünü şey yaptım. Diğerini de hemen okuyorum şu anda. Ne diyor? L, M bölgelerin tam güneş için iki defa dik açılı. Şimdi onun için ekvator çevresinde olması gerek. Ekvatorda burası olarak aldık. 0-20, 0-20'de iki kere burada 21 Mart ve 23 Eylül'de dik alması gerekiyor. 5 bölgenin doğusu ile batısı arasında zaman farkı aynıdır. Şimdi bu çok enteresan bir soru. 5 bölgenin doğusu ile batısı arasındaki zaman farkı. Doğusu ile batısı arasındaki zaman farkı aynıdır. He, tamam, burada doğusu ile batısı arasındaki zaman farkı burada 20 oynuyor zaten. Değil mi? 20 derece oynuyor. 20 boylam oynuyor aynı zamanda. 20 boylam ne demekti? 20 boylamda 8 dakika falan. Her birinde 8'er dakika oynuyor. Bunda okeyiz. M bölgesi yerel saati K'ye göre ileridir. M K'ye göre ileri. Şimdi M bir tık daha nerede? Doğuda mı? Yoksa batıda mı? Şu an bilemedim bunu. Doğuda gibi duruyor ama burada enlemler falan. Belki şöyle, neyse bunu geçtim. 21 Haziran'da en uzun gündüz K bölgesinde yaşanır diyor. K bölgesi en kuzeyde, 21 Haziran'da da en uzun gündüz K'de yaşanır. Ne kadar yukarıda olursa o kadar uzar gündüzler. Şimdi dediğim gibi burada doğuda, hani normalde doğuda saat daha ileridir ama burada sanki tam bir yorum yapamadım ya. Çünkü hani dünya böyle bir şey yani. Belki burada bu da böyle dönmüş, hani belki şurasında kalıyor falan. Şu an için bir şey diyemedim ona. Allah bak kaydı işte ya. Ne demiştik? Şöyle miydi? Lan niye kayıyor? Dur. Zaman durdurmam lazım, kayıyor. Ha. Tamam, kayma işi düzeldi. Okey. Devam ediyoruz. Burada ne diyor? Depremlerle ilgili bir şey diyor galiba. Yıkıcı deprem görülme ihtimali daha düşüktür diyor. Yani daha şiddetli deprem, yani daha az deprem oluyor açıkçası. Şimdi depremler neydi? Öncelikle şurada şöyle bir şey var depremlerde. Şurası Ege bölgesi de komple dolu. Aynı zamanda şurada da şöyle bir doluluk var. Şu tarz bir şey, yani tam düzgün çizemedim ama bu tarz bir şey. Burası Antalya, Mersin. Ben Mersinliyim bu arada. Mersin buradaki bölgede de deprem, yani Akdeniz'de görece daha az diğerlerine göre diye düşünüyorum. Bayağıdır da deprem soru çözmemiştim. İyi hatırlamış oldum şu an. Sıcaklığın nem ve yağış üzerindeki etkisine örnek gösterilemez. Nem ve yağış üzerinde en etkili faktör sıcaklıktır diyor. Ne diyor? Sıcaklığın neme etkisi.
Sıcaklığın nem ve yağış etkisi. Tamam. Sıcaklığın yüksek olduğu deniz kenarı mutlak nem. Zaten bunun direkt tanımı gibi. Dağ yamacı boyunca yükselen hava kütlesinin yağış bırakması. Bunu şu an bir şey diyemiyorum. Sabah saatlerinde yoğun olan sisin öğleye doğru ortadan kalkması. Sabah da sıcaklık daha fazla gibi düşünürsek falan filan. Güneş var çünkü. Öğleye doğru orta. Ha, öğlede daha çok güneş var pardon. Sabah bir tık daha soğuk. Öğlede sıcaklık artıyor. Olan sisin öğleye doğru ortadan kalkması. Sıcaklığın işte nemi, nemle alakalı, nem ve yağışla alakalı zaten sis. Sıcaklığın düşük olduğu kutuplarda nem taşıma kapasitesinin düşük olması. Sıcaklığın neme etkisi. Bunu tekrar mı okusam ya? Yükselen hava kütlesinin bu neydi? Alçak basınç mıydı? Yağış bırakması. Ha, yükselen hava kütlesi sıcaklık sanki ya. Neyse bu yüksek ihtimal doğru ama bakalım. Nem oranının az olduğu çöllerde günlük sıcaklık farkı fazla olmuş. Burada nem fazla olduğu için sıcaklık farkı fazla. Nem az olduğu için sıcaklık farkı fazla. Burada aslında nemin sıcaklığa etkisi değil mi? Sıcaklığın neme soruyor. Nemin sıcaklık etkisi. O yüzden bu yanlış olacak. Çok hızlı geçmem lazım şu an. Burada Akdeniz, Atlas. Burada dünya haritası var mı ya? Aa, dünya haritası var. Çok iyi. Ne diyor? Akdeniz, Atlas Okyanusu arası. Hangi şeyi kullanabiliriz diyor. Şimdi şöyle bir şey. Akdeniz şurası. Değil mi? Atlas da şurası. Büyük okyanus falan burası. Atlas da burada arada Cebeli Tarık kullanacağız. Buna Cebeli Tarık diyorum. Basra Denizi, Hint Okyanusu diyor. Şimdi Basra Denizi burada şey olan Mısır'ın, yok Mısır mıydı ya? Şurası galiba. Ya şurası ya burası. Yok burası burası. Bu çıkmaz sokak hatta burası. Burada Hürmüz Boğazı var. Basra Körfezi'nin şeyinde Hürmüz Boğazı. Buradan çıkıyorsun. Petrol falan var hatta biliyorsunuzdur. Burası Hürmüz Boğazı olacak. Hürmüz. Hint Okyanusu da bu arada. Evet, Hint Okyanusu da burası. Şu Hindistan burada falan. Evet, diğeri neydi ya? Atlas Okyanusu, Büyük Okyanus. Atlas da büyük arası. Burası Büyük Pasifik. Atlas burası. Şu arada bir geçmemiz lazım. Aslında şuradan geçsek şey olur. Panama kanalı var burada. Burada da Magellan var. Yani ya Panama ya Magellan olur. Magellan Ümit Burnu falan bu arada. Ya Magellan ya Panama olacak. Burada Panama ya da Magellan. Cebel Tarık Hürmüz'e bakıyorum hemen. Cebel Tarıklar. Cebel Tarık Hürmüz bir tek bu var zaten. Magellan'mış bu arada evet. Ceyhan. Hızlı geçmem lazım. Çok yavaşım. Şimdi burada şunu hemen sileyim ya. Evet. Taralı bölgelerin nüfus özellik göç durumları hangisi? Bir numara bölge az gelişmiş ya da gelişmiş ülkeler beyin göçü. Şimdi beyin göçü alması için gelişmiş olması lazım. Burası bir numara Amerika, hatta New York. Amerika'nın doğusu New York civarı diye düşünüyorum. Bu doğru. Ülkemize aşırı çok sayıda vatandaş göç etmiştir. İki zaten burada neresi? Almanya falan gibi bir yer. Zaten bu genel kültür doğrusu yani ülkeden göç var. Gelişmiş ülke zaten Avrupa yani oradan yorum yapılabilir. İklim koşullarından dolayı nüfus azdır diyor. Burada tundra iklim var.
Tundra, altında tayga falan. Burada iklim koşullarında nüfus az. 4 numaralı bölgede çalışan nüfusun büyük bölümü birinci ekonomik. Birinci ekonomik neydi? Tarım. İkinci sanayi, üçüncü hizmet. Tarım nerede oluyor? Tarım hayvancılık gelişmemiş ülkeler. Tarım, hayvancılık, balıkçılık, arıcılık falan gelişmemiş ülkelerde daha fazla olur. Burada 4 numara Afrika. Burada gelişmemiş bir ülke zaten. Yüksek ihtimal burası. 5 numara bölgede doğal nüfus artışı yüksektir diyor. Bu yüksek ihtimal cevap bu. Avusturya'da doğal nüfus artışı yüksek değil ya. Avusturya gelişmiş, nüfus düzgünce ilerliyordur. Yüksek değildir. Hangisi söylenebilir diyor. Olmak için yapılacak dünyanın tüm düşünce bölgelerine sahip çıkmaktır. Felsefe her zaman gelir duyurur ama bu ülkenin olarak çıktı yer bir başlar. Orada da burada değildir her yerde. Orada da değildir her yerde. Bu evrensellikten bahsediyoruz galiba. Toplumsal değişimi, işte toplum yapısı, tavır eğitimi, aynı konuda farklı görüşüyorum. Evrensel sorunlara evet. Hızlı geçtim. Burada Sartre, Bağışçılık, anarşizm. Burada aslında benim şey olduğum, familiar olduğum şu üçünü biliyorum. Bakalım inşallah onlardan biridir. Herhangi bir şekilde rüşvet aldığı çevresinden artık kendine güvenemeyecekleri sonuçta çıkar. Burada diyor ki yani Kant bu arada. Burada diyor ki ödev sınavda kopya çekiyorum. Ama hoca beni yakalar diye kopya çekmiyorum. Bu yanlış. Benim kendim için kopya çekmem lazım. Kendimi kandırmam lazım. Locke diyor. Burada Locke'ı duymuşsunuz yüksek ihtimal. John Locke Lost'ta vardı. Locke'ın görüşü empirizm normalde. Ama bakalım yine de biz. İzlenim diyor. İzlenim zaten empirizm. Hatta empresyonizm edebiyatta vardır biliyorsun, izlenimcilik. Ahmet Haşim Impression'dan gelir. Denizli diyorum. Berkeley'i çok tanımam etmem bakalım. Bu arada felsefe severim ya. O yüzden bir tık bilgim var. Diyor organlarımız olmadığı için hiçbir şey koklamıyor, giremiyor. Aldığımız için var. Bu durumda nesnel dünya dediğimiz dış dünya sizin için ne ifade eder? Hiçbir şey. Yani bizim yine izlenim gibi aslında ya bu, evet. Nasıl algılıyorsak öyledir. Algılama. Büyük algılıyorsak büyük, küçük algılıyorsak küçük. Doğru demiş adam bence. Sürekli değişim içinde olan Herakleitos'tu. Bunu eledik. Varlık onu algılayan bireye bağlıdır. Direkt bu cevap ya. Aynen. Parçada Newton'un bilim anlayışı ve etkisine bahsedeceğiz. Hemen bakalım. Newton bilim tarihinin en etkili kitapları arasında yer alan kısa ilk baskısı İngilizce baskısı sonra yapmıştır. Niye lan? Allah Allah. He, diyor ki polemiklerden falan korumak için İngilizce yapmıyor. Tamam, çünkü o dünya nasıl görünüyor ilgilenmeden hiçbir gerçek. Hedefi bu adamın ün falan değil veya işte insanların, kilisenin falan onu şey yapması. Yani İngilizlerin onu kötü değerlendirmesi değil. Adam bilime katkı sağlamak istiyor sadece. O yüzden öldükten sonra İngilizce çıkmış. Evreni anlatmaya çalışıyor. Sevinen bir çocuk gibi. Çok iyi. Vatandaşlık kitaplardan uzak durmaya çalışmış. Bu yüksek ihtimal doğru. Dinin dogmaları uyumlu bir evren. Dinin dogmaları uyumlu bir evren değil. Skolastik bilim anlayışına savaş açmıştır. Bu da olabilir bu arada. Matematiksel dil yöntemi açıklamaya çalışmıştır. Bu da doğru yüksek ihtimal. Bilimsel yöntemleriyle Vurgulanan diyor. Bu doğru olabilir, evet. Evet, bu polemik falan, evet. Adana diye düşünüyorum. Dine geçtik şimdi. 20'ye kadar çözeceğim. 25'e kadar çözmeyeceğim. Çünkü 25'e kadar çözenler farklı bir şey oluyor işte. Bilmiyorum, İmam Hatip falan diyor. Bakalım. Hangisi vurgulanmıştır? İnanç Hazreti Muhammed'in Allah'tan getirdiği esasının doğru olduğunu kabul edip onlara gönülden inanmaktır. İbadet ise gönülden isteyerek Allah'a kulluk etmek, saygı göstererek. Aslında burada gönülden isteyerek ibadet, inanç da gönülden inanmak. Gönülle ilgili bir şey. Namaz, oruç. Yani bunların dışında Allah'ın rızası kazanmak için yapılan tüm güzel işlere ibadet denir. İnsan Allah'a karşı sorumlulukları yerine getirmesini inancı kuvvetli. Zira ibadet ibadet haber sadece benzer. Tamam. En önemli görevidir. Kul hakkıyla ilgili hiçbir şey yok ya. Yüksek ihtimal bu. İbadetlerini yerine getirmem insan inancından söz edilemez. Öyle bir şey yok. Daha çok soyut boyutla ilgilen iken ibadet somut yönleriyle ilgilidir. Bu da olabilir aslında da somut soyut diyor mu? Somut soyut yorumunu yapamayız. Yaparız da vurgulanmamış, tamam. Namaz en önemli ibadet, alakası yok. Bu Bolu olacak. Hızlı geçtim. Hangisi vurgu yapmaktadır? İşçi, işveren, işin sağlam, iş sağlığı güvenliği, işin yönetimi zaman. İslam'da işverenlerin kibirli ve zorba olmaları sadece kendini düşünmeleri hoş görülmemiştir. Tamam. Burada işveren hakları değil yüksek ihtimal. Evet. Sahabelerin Ebu Zer bir gün verilmiş işçi parçalayarak elbise yaptırmıştır. Güzel. İşçiye şey yapmış, yardım etmiş. Kendisine ve ona eşit bölmüş. Nedeni sonraları onlar sizin himayenize verilmiş. Kardeşlerinizdir, yediğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin diyor. Yardım edin diyor. İşçilere yardım edin diyor. İşçi hakları olabilir. Sağlam yapılması değil, güvenlik değil, üreticinin zamanında verilmesi, ücretlere de bir alakası yok. Evet, geldik. Şimdi Yüce Allah'ın sıfatlarından biri diyor. İlim burada Allah'ın her şeyi bilmesi. Kudret güçlü olması. Semi işitmesi, hatta iyiden gidiyor. Semi işitmek. Tekvin yaratması. Basarda görmesi. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Bütün yaptıklarınızı görür, doğru. Her şey hakkıyla gücü yetendir. Kudret. Peygamber dedi ki Rabbim yerdeki ve gökteki her sözü bilir. Bilmek. Hakkıyla işitendir. İşitmek. Burada yaratmakla ilgili bir şey yok. Müminler aşağı tutmayan hangisinden sakın. Burada kolaymış lan bu. Kırmızı ama kolay yani. Hangisinden sakınmaktadır? Tartı ya da eksik ölçü. Tartı burada suizan ne bilmiyorum. Haset değil. Hile yüksek ihtimal. Evet, tartıda hile yapmayın diyor. Suizan ne bilmiyorum ama. Evet. Hangisi çıkarılamaz diyor. Burada şıkları okuyayım önce. Ölçülü. Vahiy alarak ayrışmakta. Hz. Muhammed'in rehberliği beşeri özellik bakımından farksız. Yerine getirirken dünyevi sorumluluklarını da gözetmelidir. Çıkarılamaz diyor. Burada yorum yapacağız. Ben sizin Allah'tan en çok korkanınızım ve sakınanızım diyor. Yani ben de Allah'tan korkuyorum, sizin gibiyim diyor. Ben bazı oruçlarım, bazıları gece namaz kılarım, bir kısmı uyurum, bildiğiniz gibi evliyim de her kimsenin benim yolumdan yüz çevirse benden değildir. Benim yolumdan yüz çevirse benden değildir diyor. Rehberlik benim yolum.
Ölçülü olmak. Evet, bazen tutarım bazen tutmam. Çünkü bazen uyurum. Sürekli namaz kılarsan da yaşayamazsın. Uyuman da lazım. Beşer özellik bakımından insanlara farksız çünkü ben de Allah'tan korkuyorum diyor. Yerine getirirken dünya sorumluluklarını gözetmektedir. Dünya sorumlulukları, ben de evliyim diyor. Namaz kılarım diyor. Uyurum diyor. Dünya sorumluluk. Vahiy olarak diğer insanlardan ayrışmaktadır. Aynen, bununla ilgili bir şey yok. Evet, şimdilik bu sınavı bitirdim. 3 AYT'nin 17 dakikada çözdüm. Biraz uzun sürdü ama sizlere anlatırken falan birazcık uzun sürdü. Bakalım 17 dakika çözdüğüm sınavda kaç doğru oldu. Hemen hiç bölmeden burada bir cevap anahtarını bulacağım. Burada cevap anahtarını bulmuştum ben daha önceden. Nerede abi? Evet, şu galiba. Çünkü burada 15 tane var. Orada da 15 vardı. Evet, bu cevap anahtarını hemen şu şekilde ekran görüntüsünü aldım. Şöyle bir şekilde yaptım. Şöyle bir şekilde geldim. Üstünde mavi çizgiler var ama inşallah okunur. Şimdi buna tamam dedik. Hemen şuradan free form'a geri döndük. Buradan geldim. Bunu artık çıkarıyorum. Buradan geldim. Bunu koydum. Evet, cevap anahtarı burada şu anda. Tarihe bakalım önce. B, C, C, E, B. Hemen bakıyorum. B, bu ne lan? <laughs> B, C'ymiş bu. C mi cidden ya? Allah. Ulaşılamaz diyormuş. Neyse, bu da bir yanlış sonuçta. B, C, C, E, 5 Bolu. Okey. 6 D, E, E, C, E. Bu da D bu. D, E, E, C. Evet, ondan devam edelim. 10B miymiş lan? Ha, 10 E'ymiş, tamam. Pardon, çok lan dedim orada, kusura bakmayın. Biraz heyecan yaptım tabletten çözdüğüm için. 11 E, A, D, B. Bakalım. E, A, D, B, A, evet. Dini de fullersek güzel olur. Bakalım dinde sorular neymiş? B, E, D, B. B, A, E, D, B. Evet arkadaşlar. Kaç yanlış? Bir yanlış. Bir tek şu soruyu yanlış yaptım. İkinci soru. O da burada şeyden dolayı. Yani aslında çözmüşüm ya. Yazık oldu. Dikkat hatası diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün kısa bir sürede çözmeye çalıştım ama çok uzun, kısa sürmedi yani. Birazcık konuştuğum için. Yani ben bunu kendi şartlarımda 14-15 dakikada çözerim diye düşünüyorum. Umarım bir şeyler katmışsınızdır kendinize. Öğrenci gözünden TYT sosyal denemesi bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.